Fransız edebiyatının ölümsüz eserlerinden biri olan Üç Silahşörler, Alexandre Dumas tarafından 1844 yılında yazılmıştır. Roman, 17. yüzyıl Fransa'sında geçer ve cesaret, dostluk, sadakat ile ihanetin iç içe geçtiği büyüleyici bir hikaye sunar. Hikayenin merkezinde, Gaskonya'dan Paris'e gelen genç ve idealist bir delikanlı olan D'Artagnan vardır. Tek hayali, Kral 13. Louis'nin muhafızları arasında yer almak ve bir silahşör olmaktır. Paris'e vardığında kader onu üç ünlü silahşörle tanıştırır: Athos, Porthos ve Aramis. İlk başta yanlış anlaşılmalar sonucu üçüyle de düello yapmayı planlayan D'Artagnan, kısa sürede onlarla dost olur. Bu dörtlü, tarihe geçen ünlü sözleriyle tanınır: "Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için." Roman boyunca, silahşörler ve D'Artagnan kendilerini Fransa'nın kaderini belirleyecek büyük entrikaların içinde bulurlar. Kardinal Richelieu ve onun tehlikeli ajanı Milady de Winter, Kraliçe Anne'ye karşı hain planlar kurmaktadır. Kraliçe, Buckingham Dükü ile gizli bir ilişki içindedir ve bu sır, krallığın itibarını tehlikeye atabilecek niteliktedir. D'Artagnan ve silahşörler, kraliçeyi korumak ve Buckingham'a ulaştırılması gereken değerli mücevherleri güvence altına almak için tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Bu süreçte ihanet, savaş, dostluk ve fedakarlık iç içe geçer. Özellikle Milady de Winter, zekası ve acımasızlığıyla hem de D'Artagnan'ın hem de silahşörlerin hayatında derin izler bırakır. Athos'un geçmişiyle bağlantılı olan Milady, sadece Fransa'nın değil, aynı zamanda bu dostluğun da en büyük düşmanıdır. Ancak adalet sonunda yerini bulur ve Milady'nin maskesi düşer. Hikaye, D'Artagnan'ın hayalini kurduğu yere, yani silahşörler arasında yükselmesine giden yolu açar. Üç Silahşörler, sadece bir macera romanı değildir. Dostluk, sadakat, aşk ve ihaneti en güçlü şekilde işleyen eserlerden biridir. Alexandre Dumas, bu eserinde insan ruhunun zaaflarını ve erdemlerini, heyecan dolu bir macera ile birlikte ustaca anlatmıştır.